Ya aşkım sinemaya gidelim mi?
Ay yok Burhan, olmaz. Ders çalışmamız lazım.
Ya tamam, biz sinema televizyon öğrencisi değil miyiz?
Yani evet.
Tamam, bu da ders çalışmak sayılır.
Sayılır değil mi?
Tabii gidip ders çalışacağımıza, teoriden öğreneceğimize gidip yerinde pratiğinden öğrenelim bu işi.
Aslında doğru diyorsun. Hadi gidelim o zaman.
Hadi.
Hadi. Burhan, biz kendimizi kandırıyoruz değil mi?
Evet. Hadi gidelim.
Muhteşem bir haberim var. Otur otur otur.
Aa.
Muhteşem bir haber.
Hayırdır kanka, ne oldu ya?
Ya hani geçenlerde Filiz'e bir şey sormuştum ya.
Ne sormuştun?
Ya nasıl hatırlamıyorsunuz ya? Hep beraber oturuyorduk hani.
Ceyda'cığım sor bakalım o nasıl teklif edermiş?
Şimdi buradaki o Hakan oluyor Filizciğim.
Kesinlikle o oluyor. Evet Hakan, sendeyiz. Nasıl evlilik teklif ederdi?
Filiz benimle evlenir misin?
Öyle edermiş.
Edermiş değil, ettim zaten.
Anlamadım.
Filiz benimle evlenir misin? Tamam. Şimdi bir şey söylemene gerek yok. Zaten iki seçenek var. Ya evet diyeceksin ya da hayır. Düşün bence.
Tabii ya. Sen Filiz'e ciddi ciddi evlenme teklif etmiştin.
He?
Hakan'ın kendisi dahil kimse ciddiye almadığından bir daha konuşulmadı bu konu.
Şimdi gerçekten konuşulacak.
Heh.
Nasıl yani?
Filiz aradı. Geçen sorduğun şeyle ilgili konuşmak istiyorum dedi.
Aa,
Yani?
Yani evet mi hayır mı anlayacağız kardeşim, yanisi bu.
Ya gerçekten bomba habermiş ya.
gerçekten çok heyecanlandım ya.
Vallahi sorma sorma ya. Ben de o kadar heyecanlıyım ki ya. Kanka şu nabzımı bir saysana.
Atmıyor oğlum bu.
Atmıyor vallahi. Atıp atmadığını bile anlamıyorum artık. <laughs> Acaba ne diyecek? Ne diyecek?
Bilemem.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.